Önceki bölümde Pembe Elmas'ın kendi kimliğini gizleyerek Rose Quartz adıyla isyana nasıl öncülük ettiğini, Bismuth'un yanardağın içinde kurduğu demirhanede isyan için silahlar ürettiğini, Jasper gibi güçlü savaşçıların ortaya çıkışını ve Elmas otoritesine karşı yıllar süren büyük savaşı anlatmıştık. Bu savaşın en çarpıcı anlarından biri Pembe Elmas'ın kendisini öldürülmüş gibi göstererek koloni planlarını durdurmasıydı. Ancak bu sahte ölüm elmasların öfkelenmesine neden olmuştu. Elmaslar kristal taşları yeryüzünden silmek için güçlerini birleştirerek dünyaya ölümcül bir ışın gönderdiler. Bu saldırının asıl amacı dünyadaki tüm mücevherleri yok etmekti. Ancak beklenmedik bir şekilde bu ölümcül ışının mücevherleri yok etmek yerine onları zihinsel ve fiziksel olarak bozduğu ortaya çıktı. Elmasların gönderdiği ölümcül ışın yüzünden mücevher bozulmalarıyla karşı karşıya kalan kristal taşlar bu bozulmuş mücevherlerle başa çıkmak için bir yöntem geliştirdiler. Bozulmuş mücevherlerin fiziksel formlarını yok ederek özlerini özel baloncuklar içine hapsetmeye başladılar. Bu baloncuklar mücevherlerin yeniden fiziksel forma kavuşmasını engelliyordu. Bu noktadan sonra artık kristal taşların yeni amacı insanlığı bozulmuş mücevherlerin tehdidinden korumak ve onlara bir çözüm bulmak oldu. Rose'un iyileştirici gözyaşları bile bu mücevherleri etki edememişti. Çünkü bu mücevherlerin yaşadığı hasar fiziksel olmanın ötesinde zihinsel bir yaraydı. Mücevher bozulması dışında dikkat çekici başka bir olay daha yaşandı. Kristal taşlar çocuk bahçesini yaptıkları sıradan bir ziyaret sırasında elmasların saldırısından etkilenmemiş küçük bir kuvars askeriyle karşılaştılar. Bu kuvarsın adı Ametist'ti. Yuvada yaşanan bir bozulma nedeniyle Ametist diğer kuvars askerlerine kıyasla daha kısa boylu olarak oluşmuştu. Ametist ilk kuvars askerlerinin oluşumundan ve elmasların gönderdiği yıkıcı ışın saldırısından çok sonra ortaya çıkmıştı. Bu nedenle o korkunç saldırıya hiç maruz kalmamış ve sağ kalmayı başarmıştı. Ancak bu da onu uzun bir yalnızlığa mahkum etmişti. Sessizliğe gömülmüş çocuk bahçesinde tek başına varlığını sürdürmek zorunda kalmıştı. Neyse ki kristal taşlar bir gezi sırasında onu buldu. Bu karşılaşma Ametist'in kaderini değiştirdi. O andan itibaren artık yalnız değildi. Kristal taşlar onun için bir aileye dönüştü ve hayatının geri kalanında hep yanında oldular. Kristal taşlar yüzyıllar boyunca dünyayı dolaşarak sayısız bozulmuş mücevheri bulup etkisiz hale getirmeyi başardı. İnsanların yaşamına doğrudan müdahale etmemek ve gizlilik içinde planlarına devam edebilmek için bir plajın kıyısında bulunan küçük bir dağın altına Kristal Tapınak adını verdikleri bir üs kurdular. Bu tapınak hem onların yaşadığı yer hem de insanlığı nasıl koruyacaklarını planladıkları bir merkezdi.
Tapınak kristal kalp sayesinde birbirine bağlanan birkaç mağara odasından oluşuyordu.
Burası kristalin kalbi. Tapınağın en tehlikeli bölgeleriyle bağlantılıdır.
Her kristal taşın kendine ait bir odası vardı ve bu odalar onların kişiliklerini yansıtıyordu. Amethyst'in odası dağınıktı ve bu dağınıklık onu rahatsız etmiyordu. Çünkü o hayatı akışına bırakarak yaşayan kaygısız bir karakterdi. İnci'nin odası ise bunun tam tersiydi. Mükemmel bir düzene sahipti ve geçmişten kalan her eşyayı özenle saklardı. Bu titizlik onun düzen takıntısını ve geçmişe olan bağlılığını ortaya koyuyordu. Garnet'ın odası çizgi dizide hiçbir zaman net bir şekilde gösterilmemiştir. Ancak mağara kapısının girişine baktığımızda Yakut ve Safir için özel odaların da olduğunu görebiliyoruz. Rose'un odası ise onun hayal gücünü yansıtıyordu. Kendi eğlencesi için rengarenk köşeler oluşturur, bazen dış dünyadaki bir manzarayı taklit eder, bazense tamamen yeni şeyler yaratırdı. Bu sürekli değişen oda onun çocuksu neşesini ve yeni şeyler deneme arzusunu temsil ediyor olabilir. Rose Quartz sevgi dolu ve neşeli bir kişiliğe sahipti. Sevdiklerine zarar gelmesi onu derinden etkilerdi. Her durumda her şeyde bir güzellik bulmaya çalışır ve kimseyi ayırt etmeden herkese eşit davranmaya özen gösterirdi. Bu şefkatli doğası sayesinde yaralanan herkesin iyileşebilmesi için şifalı sularla dolu özel bir tapınak inşa etti. Kristal taşlar yüzyıllar boyunca dünyayı dolaşarak bozulmuş mücevherleri yakalamaya ve özlerini baloncuklara hapsetmeye devam ettiler. Bu süreçte William adında cesur bir kaptan ve onun en yakın arkadaşı Buddwick, keşfedilmemiş toprakları bulma umuduyla yeni diyarlara yelken açtılar. Ancak yolculukları sırasında bozulmuş bir mücevherin saldırısına uğradılar. Ölümle burun buruna geldikleri anda kristal taşlar ortaya çıktı. Anında füzyon yaparak güçlerini birleştirdiler ve obsidyen adını verdikleri devasa bir varlık oluşturarak ikiliyi kurtarıp güvenli bir şekilde kıyıya ulaştırdılar. Kristal taşlar William'a bu toprakların geçmişten gelen tehlikelerle dolu olduğunu ve burada kalmasının riskli olacağını söyledi. Ancak William gördüğü güzellikten ve keşif arzusundan vazgeçmedi. Bu sahil kıyısında kalmaya karar verdi ve burada Kumsal Şehri adını verdiği yeni bir yerleşim yeri kurdu. Bu kararı onu tarihe geçirdi. Buddwick ise arkadaşının ününden etkilenmişti. O da tarihe geçen biri olmak istiyordu. Bu yüzden kendi keşif yolculuğuna çıktı ve çevredeki toprakları dolaşmaya başladı. Yolculuğu sırasında eski bir mücevher savaş alanına ulaştı. Orada gördüğü yıkımın izlerini günlüğüne not ederken bir kez daha kristal taşlardan Garnet ve İnci ile karşılaştı. Buddwick onları keşfedilmemiş toprakları bulmak istediğini söyledi. İnci onun haritasını alarak tehlikeli bölgeleri işaretledi ve buraların sadece en deneyimli kaşifler için uygun olduğunu vurgulayarak gitmemesini tavsiye etti. Ama Buddwick kararlıydı. Uyarılara aldırış etmeden yola devam etti. Bu süreçte Gökyüzü Kulesi, Aydenizi Kulesi, İletişim Merkezi ve Çocuk Bahçesi gibi pek çok noktayı ziyaret etti. Çocuk bahçesindeyken yolculuğunda bir şeylerin ters gittiğini hissettiği sırada Amethyst'le karşılaştı. Buddwick ona nerelere gittiğini ve ne aradığını anlattı.
Amethyst bu yerlerin çoktan keşfedilmiş olduğunu, onun bir kaşiften çok sadece bir turist gibi davrandığını söyledi. Bu sözler Budwick'in içindeki hayal kırıklığını gün yüzüne çıkardı ve ağlamaya başladı. Bunun üzerine Amethyst, Budwick'e çölde bulunan ve sürekli kendini yenileyip yer değiştiren gizemli bir kumdan kaleyi keşfetmesini önerdi.
Hemen şurada işte, şuradaki kumlu bölgede.
Gerçekten mi?
Evet, aynı yerde asla iki kez bulunmadığı söylenir. Çölün bir yerinde kendini yeniden inşa edermiş.
Benim için mükemmel bir maceraya benziyor. Ve bunu gören ilk kişi ben olacağım.
<laughs> Tamam.
Bunun üzerine Budwick çöle doğru yola çıktı. on gün boyunca kaleyi aradıktan sonra bitkin düşüp bayıldı. Gözlerini açtığında Rose Quartz ve yedi aslanıyla karşılaştı. Rose ona neden çölde olduğunu sordu. Budwick kumdan kaleyi bulmak istediğini söylediğinde Rose uzaktaki bir tapınağı andıran yapıyı işaret etti.
Evet evet bunu kaydetmeliyim bir an önce. E, bekle. Önce sen gördün. Bu kesinlikle sayılmaz. Ben berbat bir kaşifim. Ye beni. Bir tek buna yararım.
Rose onu sakinleştirdi ve düşünmeye teşvik etti. Evet, bu yerler daha önce keşfedilmişti. Ama Budwick'in yolculuğu boyunca tuttuğu notlar ve gözlemleri bu yerleri tekrar özel ve anlamlı hale getirmişti. Rose Budwick'i bir yazar olması için cesaretlendirdi. Bu ilhamla Budwick kendi kütüphanesini kurdu ve pek çok kitap yazdı. Zamanla bu kütüphane kumsal şehri halkı için değerli bir mirasa dönüştü. Budwick'in adı ölümünden sonra da yaşamaya devam etti ve en büyük hayali gerçekleşmiş oldu. Zaman içinde Rose'un sevgiyle besleyip büyüttüğü aslanlardan biri hayatını kaybetti. Bu kayba dayanmakta zorlanan Rose onu iyileştirici gözyaşlarıyla yeniden hayata döndürdü. Ancak bu dönüşümle birlikte aslan artık sıradan bir canlı olmaktan çıkmıştı. Rose'un büyülü gücü sayesinde pembe bir tene sahip olmuş ve olağanüstü bazı yetenekler kazanmıştı. Bu yeteneklerden en dikkat çekeni yelesinin içinde gizli bir boyuta açılan bir geçit taşımasıydı. Bu pembe boyut sonsuz pembe çayırlara sahip sakin ve gizemli bir yerdi. Rose bu dünyada bir ağacın altına bazı özel eşyalarını sakladı. Bunların arasında kişisel eşyaları, Bismuth'un baloncuk içinde hapsedilmiş mücevheri ve Bismuth'un onun için özel olarak yaptığı kılıç da bulunuyordu. Rose bu eşyaları saklıyordu. Çünkü kristal taşların Bismuth hakkındaki gerçeği öğrenmesini istemiyordu. Her ne kadar dışarıdan neşeli ve sevgi dolu biri olarak görünse de Rose çoğu zaman yaptığı davranışların sonuçlarını öngörmüyor ve yaşadıklarından ders çıkarmıyordu. Örneğin Spinel'e söylediği yalanı çoktan unutmuştu. Oysa Spinel aradan yüzlerce yıl geçmesine rağmen hala onu özel bahçede sadakatle bekliyordu. Rose tıpkı Spinel'e yaptığı gibi ona sonsuz bir sadakatle bağlı olan kristal taşlara da Bismuth'u savaşta kaybettiğini söyleyerek yalan söylemişti. Rose söylediği yalanların hesabını belki asla veremeyecekti. Ama geride bıraktığı sırlar ve yalanlar her zaman peşinden gelecekti. Onun gerçeği saklama uğruna seçtiği yollar en çok da ona güvenenleri incitecekti.
Aslanın Rose'la nasıl bir ilgisi olabilir ki? Rose'un aslanı yoktu. Çünkü Rose'un aslanı olsaydı ben bunu mutlaka bilirdim.
Çoğu şeyi sır olarak saklardı, bizden bile.
Ama benden değil. Her şeyini anlattığı kişi bendim. Siz benim nasıl hissettiğimi anlayamazsınız.
Rose.
Bize yalan söyledi. Her konuda yalan söyledi. Ellerimizi tuttu. Gözlerimizin içine baktı ve Garnet olarak kim olduğunuzu sakın sorgulamayın dedi. Ne kendimizi ne de onu hiç sorgulamadık. Ona güvenmiştim. Hepimizi salak yerine koydu.
You should have shattered me back then. At least if I were in pieces, I wouldn't have to know how little I mattered to you. You didn't even tell him. You bubbled me away and didn't ever tell your friends. My friends.
Yeni bir yer keşfetme umuduyla bozulmuş mücevherin saldırısına uğrayan ve kristal taşlar tarafından kurtarılan Kaptan William'ın kurduğu kumsal şehri hızla gelişmeye devam ediyordu. Yüzlerce yıl sonra kumsal şehri artık tamamen bir yerleşim yeri haline geldi. Bu zamanlarda Greg DeMayo adında bir insan doğdu. Greg DeMayo'nun çocukluğu katı kurallarla çevrili, özgürlüğün ve bireyselliğin bastırıldığı bir ortamda geçti. Sevdiği, istediği ya da merak ettiği şeyler genellikle yanlış bulunur, bastırılırdı. Sokağa çıkma yasakları, zorla yönlendirildiği aktiviteler, hatta mezuniyet fotoğrafı için saçının kesilmesi bile onun rızası dışında gerçekleşmişti. Greg'in çocukluğu sürekli gözetim altında geçmişti. Bu kontrolcülük onun kendi kimliğini ve arzularını tanımasını geciktirdi. Ergenlik yıllarında hayattan ne istediğine dair bir fikri yoktu. Bu belirsizlik içinde bir gün sosyal bilgiler dersinde bir sınıf arkadaşı ona gizlice bir müzik kaseti verdi. O kaset Greg'in hayatındaki dönüm noktası oldu. Kasetin içinde geçen sözler onu derinden etkiledi.
Looking for your place in the universe. Don't you know the universe is looking too?
Welcome to the party, Mister Universe. We're so glad we are a part of you. Meet the rocks and flowers, the seconds and the hours, the splinters, winters, apples, chapels, teardrops, temples, cats and castles, anything that you can be. The things you see and cannot see are Mister Universe. Mister Universe.
Bu sözler onun içinde bastırılmış olan sesi uyandırdı. İlk kez evrenin de kendisini aradığını düşündü. Müzikte geçen By Universe ifadesi ona yeni bir kimlik sundu. Artık Greg DeMaio değil, Greg Universe'tü. Sahneye ilk kez çıktığında gitarı olan sıradan bir çocuktan ibaretti. Ancak müziğe olan tutkusu sayesinde ailesinin çizdiği hayatın dışına çıkma cesareti buldu. Greg kendi kimliğini bulabilmek için soyadını Universe olarak değiştirdi ve bir karavan satın aldı. Bu karavanıyla bilinmeyene doğru bir yolculuğa başladı. Bu süreçte birçok küçük sahne performansı gerçekleştirdi ve Marty isimli bir menajeri oldu. Greg Marty ile eyalet boyunca turnelere çıktı ve konserler verdi. Fakat bu konserler neredeyse hep boş geçti. Ancak bir gün Kumsal Şehri adında bir yerde konser aldığı sırada kıvırcık pembe saçlı bir kadının onu alkışladığını fark etti. Greg için bu sanatının ilk kez gerçekten takdir edildiği andı. Sevinçle karavanına koştu. Ona bir tişört hediye etmek istiyordu. Ama karavanda Marty'yi başka bir kadınla konuşurken buldu. Greg arkasını döndüğünde pembe saçlı kadının ortadan kaybolduğunu fark etti. Onu tekrar bulabilme umuduyla sahilde aramaya başladı ve sonunda kristal taşların gizemli sığınağına ulaştı. Kadını yeniden buldu. Tişörtünü verdi ve ardından Marty ile birlikte bir sonraki konser için yola koyuldular. Yolda Greg yaşadıklarını büyük bir heyecanla Marty'ye anlattı. Tanıştığı kadını, onun gizemli dostlarını ve kristal tapınağı. Ancak Marty onun heyecanını paylaşmak yerine küçümseyici bir tavır takındı. Ürünlerine hediye ettiği ve işe odaklanmadığı için Greg'i başarısızlıkla suçladı. O an Greg'in içinde bir şey koptu. Marty'nin onu sadece çıkarları için kullandığını, gerçek bir dost olmadığını fark etti. Karavanı öfkeyle durdurdu. Marty'yi dışarı attı, sonra direksiyonu kristal tapınağın bulunduğu normalde yasaklı olan bölgeye çevirdi. Tapınağa ulaştığında o gizemli, güzel pembe saçlı kadını tekrar buldu ve onunla konuştu.
Lütfen git buradan.
Ü- Üzgünüm. Ne yaptım ki?
Sen çok tatlısın ve gerçekten seninle müzik yapmak istiyorum. Ama senin kısa hayatın ve hayallerin var.
Bu sorun olacak.
Ha?
İstediğim her şey sensin.
<laughs>
Ve böylece ikili çıkmaya başladı. Bu süreç boyunca Greg, Rose'u doğaçlama konserlerine davet etmeye başladı ve şarkılarını birbirlerine açıkça duygularını iletmek için kullandılar. Greg ile Rose'un bu beklenmedik ilişkisi İnci'nin içinde bir kıskançlık uyandırdı. İnci, Greg gibi hiçbir özelliği olmayan birinin Rose'un tüm ilgisini nasıl çalabildiğini bir türlü anlayamadı. Bu yüzden onları ayırmak için bazı şeyler yapmaya başladı. Konserlerden birinde İnci şarkı sırasında Rose'la füzyon dansı gerçekleştirdi. Bu yaptığı şeyle Greg'e türleri arasındaki uçurumu hatırlatarak gözdağı vermek ve Rose için aslında gelip geçici birisi olacağını göstermeye çalışıyordu. Ancak İnci'nin hiç beklemediği şekilde Greg bu füzyondan çok etkilenmişti ve bir insan olmasına rağmen Rose'la füzyon yapmayı gerçekten denemek istemişti.
Garnet'la bu konu üzerine bazı tavsiyeler aldıktan sonra Rose'la füzyon gerçekleştirmeye çalıştı. Fakat başarılı olamadı. Çünkü mücevherlerle insanların füzyon geçirebilmesi mümkün değildi. Bu başarısız füzyon denemesi ikisini birbirinden uzaklaştırmak yerine daha da yakınlaştırdı. İkisi de hissettikleri duygular hakkında derin ve samimi bir sohbet gerçekleştirdi.
This is so weird. You really are an alien. <laughs>
Why are you laughing? Why are you crying?
We're really, really different.
What do we do now?
Let's just talk.
Greg ve Rose arasındaki bağ dürüst ve açık iletişim sayesinde her geçen gün daha da güçlenmeye başladı. Bu yakınlaşma Garnet ve Amethyst'i mutlu ederken İnci için karmaşık duygulara yol açtı. Rose'un Greg'e gösterdiği ilgi İnci'nin kafasını karıştırsa da o yine de Rose'un kararlarına saygı göstermeye ve onları kabullenmeye çalıştı. Bir süre sonra Greg, yakın arkadaşı Vidalia ile onları tanıştırdı. Vidalia kısa sürede Amethyst'le çok iyi arkadaş oldu. Vidalia resim yapmayı seviyordu ve Amethyst istediği her şekle bürünebildiği için onun sanatına eşsiz bir katkı sağlıyordu. Hatta bir keresinde Amethyst sayesinde Rose'un muhteşem bir portresini çizdi. Bu tablo Rose'un büyüleyici varlığını yansıtan özel bir eser oldu. Amethyst'in neşeli ve özgür ruhu Vidalia'nın hayatına renk kattı ve ikisi kısa sürede ayrılmaz bir ikiliye dönüştü. Zamanla Vidalia ve Mardi'nin bir çocukları oldu. Fakat bu süreç Mardi'nin gerçek yüzünü ortaya çıkardı. Bencil ve umursamaz tavırlarıyla Mardi, Vidalia'nın hayatını zorlaştırmaya başladı. Sonunda Vidalia onunla yollarını ayırdı ve bebeğini tek başına büyütmeye karar verdi. Bu yeni sorumluluklar Vidalia'nın Amethyst'le olan arkadaşlığını sürdürmesini güçleştirdi. Artık önceliği bebeği olmuştu. Bu sırada Rose ve Greg'in ilişkisi uyum içinde ilerliyordu. Rose geçmişini Greg'e anlatırken bazı detayların üstünü örtüyor ama yine de onu anlamaya çalışıyordu. Greg de Rose'a kısa ama anlam dolu hayatından kesitler sunuyordu. Bu süreçte Rose, Greg'in söylediği bir cümleye hayran kalmıştı.
Bütün pirzolalar iyi olsaydı sosisli yapılmazdı.
Bu basit gibi görünen söz Rose'un zihninde derin bir etki bıraktı. Mükemmelliğin aslında bir sınırlama olduğunu, eğer her şey kusursuz olsaydı hayatın diğer güzel deneyimlerinin asla keşfedilemeyeceğini fark etti. Bu sözü o kadar çok sevdi ki sahip olduğu güçlü ışın topu silahını bu cümleyle şifreledi. Rose kristal taşlarla göreve gittiğinde Greg sokak müzisyenliği yapıyor ve denizde saçlarını yıkıyor. Fakat müzisyenlik ona yeterince para kazandırmadığı için Vidalia ona karnını doyurmasında ve yıkanacak kıyafetleri varsa onların yıkanmasında yardımcı oluyor. Yani Vidalia hem kendi bebeğine bakıyor hem de sorumsuz bir adam olan Greg'e bakıyor. Ancak yüksek ihtimal bu durumdan şikayetçi değil. Çünkü Greg de olmasa konuşacağı hiçbir arkadaşı kalmayacak. Rose görevden döndüğünde Greg onunla birlikte çizgi roman okuyor, pizza yiyor ve bolca eğleniyordu. Greg bu süreçte İnci hariç Amethyst ve Garnet'la da iyi anlaşıyordu. Aslında bu dönemde Rose insan denilen o eşsiz varlığı keşfederken Greg de kristal taşların rutinine yavaş yavaş uyum sağlamaya başlıyordu.
Rose kristal taşlarla göreve gittiği sırada Greg her zamanki gibi sokakta müzisyenlik yapıp karnını doyurmak için Vidalia'nın evine gitti. Bu sırada Vidalia'nın artık yeni bir işe başladığını ve bebeğine bakması için bir bebek bakıcısı tuttuğunu öğrendi. Fakat bebek bakıcısı Vidalia'yı arayarak en sevdiği evcil hayvanı öldüğü için gelemeyeceğini söyledi. Bunun üzerine Vidalia, Greg'den ekşi kremaya bakmasını istedi. Bu sorumluluğu kabul eden Greg, ekşi kremayı sahile götürür. Tam o sırada Rose, kristal taşlarla çıktığı görevden geri dönmüştür. Sahilde Greg'i ve yanındaki insan bebeğini görür. Bu Rose'un hayatında ilk kez bir insan bebeğiyle karşılaştığı andır. Hatta ilk bakışta Greg'le bebeği ayırt edemez. Çünkü insanlar hala onun için karmaşık, bilinmez ve yabancı varlıklardır. Mücevherler yaratıldıkları anda kim olacaklarsa odurlar. Sabit, değişmeyen, net rollere sahip varlıklardır. Ama insanlar öyle değildir. İnsanlar sabit bir kimlikle sınırlandırılmadıkları için kim olacaklarını kendileri seçebilir. Kendilerine icat edebilirler. Bu Rose'a göre kutsal bir armağandır. Mücevherlerin kaderi doğdukları an yazılıyken insanlarınki belirsizdir. Ve işte bu belirsizlik gerçek özgürlüktür. Rose o an bir şey fark eder. Yeni doğacak bir canlı hem mücevher hem insan olsaydı, değişebilen bir mücevher olsaydı bu daha önce hiç görülmemiş bir varlık olurdu. O gün yaşadığı bu farkındalık onun bir çocuk sahibi olma arzusunu doğurur. Aslında o anda gelecekte doğacak çocuğunun doğasını sezgisel olarak öngörür. Öte yandan Rose'un bakış açısından Greg de başlı başına bir örnektir. Kurallara uymayan, sorumsuz görünen ama bir şekilde her zaman hayatta kalmaya başaran biri. Rose şöyle düşünür. Greg kendi yolunu çizebiliyorsa bu bebek de çizebilir. Bu düşünceyle Greg gitarını almak için oradan ayrıldığında Rose bebeği alıp Luna Park'a götürür. Ona göre bu bebeğin kendi yolunu çizmeye başladığı ilk adım olacaktır. Ama Rose'un en temel yanılgısı da buradadır. Greg hayatta kalabiliyordur çünkü bir yetişkindir. Refleksleri, deneyimi ve gücü vardır. Ama bebek savunmasızdır. İnsan gelişimini hala tam anlamamış olan Rose, onların ne kadar korunmaya muhtaç olduklarını kavrayamaz. Bu durum Rose'un bir anne olmaya hazır olmadığı anlamına gelmez. Aslında insan bebeklerini anlamaya çalışırken bir yandan da anneliği keşfetmeye başlamıştır. Greg gitarıyla döndüğünde ne Rose'u ne de bebeği sahilde bulabilir. Panikle onları aramaya başlar ve sonunda Luna Park'ta olduklarını keşfeder. Tam o anda Ekşi Krema'nın yüksek bir platforma tırmandığını fark eder. Hemen harekete geçer ve Luna Park'ın tepesine çıkar. O sırada dönme dolapta kontrolden çıkmıştır. Neyse ki Rose duruma anında müdahale eder ve herkesi kurtarır. Sonrasında Greg Rose'a şöyle der.
Why did you let him climb that thing?
He wanted to.
Well, Rose, you can't just let him do whatever he wants.
But you do whatever you want and you're fine.
Yeah, but I'm not a baby. I don't need someone to feed me or change my clothes. I don't need someone to save me when I climb onto a Ferris wheel and...
Oh man, I am a baby.
Bu söz Greg'de bir aydınlanma yaratır. Kendi davranışlarını düşünmeye başlar. Ne kadar sorumsuzca davrandığını, neredeyse otuz yaşına gelmiş olmasına rağmen hala bir çocuk gibi yaşadığını fark eder. Bu olaylar Greg ve Rose'un birbirleri ve kendileri hakkındaki birçok şeyi öğrenmesine yardımcı olmuştur. Günün sonunda Greg ekşi kremayı Vidalia'ya teslim eder ve Vidalia'ya yardımları için minnettar kalır. Rockçı tişörtünü olgunlaşmaya başladığının bir işareti olarak orada bırakır ve bulduğu ilk işe girer. Greg ve Rose'un ilişkisi bu olaydan sonra da uyum içinde devam eder. Birkaç yıl boyunca mutlu bir beraberlik sürdürürler ve sonunda bir çocuk sahibi olmaya karar verirler. Hamilelik sürecinde Rose doğacak çocuğunun kız mı erkek mi olacağını bilmiyordu. Hatta geleceği görebilme yeteneğine sahip Garnet bile bunu öngörememişti.
Bir çocuğun olduğunda kim olacağını bilemezsin. Garnet bile bunu tahmin edemezdi. Anneni bu kadar heyecanlandıran da buydu. Hayatın pek çok fırsatla dolu olması ve bunları senin keşfedecek olman.
Bu yüzden Rose çocuğu doğduğunda ve büyüdüğünde izlemesi için iki farklı kaset kaydeder. Eğer erkek olursa Steven, kız olursa Nora adını taşıyan kasetler. Elbette bir mücevherin anatomisi biyolojik anlamda doğum yapmaya uygun değildi. Bu nedenle bir çocuğun dünyaya gelebilmesi için Rose'un kendi varlığından vazgeçmesi, yani mücevherini doğacak olan çocuğuna aktarması gerekiyordu. Bu karar aslında onun sonu demekti. Ancak Rose bu gerçeği Greg, Garnet ve Amethyst'e söylemedi. Çünkü biliyordu ki eğer bunu öğrenirlerse Rose'un bir çocuk sahibi olma arzusuyla onu kaybetme korkusu arasında derin ve yıkıcı bir çatışmaya sürükleneceklerdi. Bu yükü sevdiklerinin omuzlarına bırakmak istemedi. Onları üzmemek için gerçeği sakladı. Bu sırrı yalnızca iki kişiyle paylaştı. İnci ve Aslan. İnci'ye her zamanki gibi tam bir sadakatle güveniyordu. İnci onun en yakın sırdaşıydı. Aslansa farklıydı. Rose onun doğrudan konuşamasa da anlayacağına inandığı bir içgörüyle ona bazı görevler verdi. Aslan'a ileride oğluyla yolları kesiştiğinde oğlunu yönlendirmesi için ayrıntılı talimatlar bıraktı. Aynı zamanda tüm kalbiyle Aslan'dan oğlunun koruyucusu olma vakti geldiğinde onu her türlü tehlikeye karşı kollamasını istedi. Yakın bir gelecekte var olmayacağını bilen Rose, Aslan'ın gerisindeki pembe boyuta kendisi için çok değerli olan iki kişisel hatırasını sakladı. Bunlar Greg'in ilk tanışmalarında ona hediye ettiği tişört ve Greg'in mükemmelliyetle ilgili söylediği o sözü hatırlatan bir portreydi. İnci'ye ise kendi fiziksel varlığının sona ermesine neden olacak olan oğluyla ilgili tüm planlarını anlattı. Onu herkesten daha iyi tanıyan, her zaman destekleyen ve en zor zamanlarında yanında olan İnci için bu durum büyük bir hayal kırıklığıydı. Önce Greg isimli bir insan yüzünden ikinci plana atılmıştı ve şimdi de görünüşte önemsiz bir insan yavrusuna hayat vermek için Rose kendi hayatından vazgeçecekti.
Aklından ne geçiyordu? Onun bir bebeği olamaz. O ortadan kaybolduğunda ne yapacağım ben? Onu kaybedeceğim.
İnci bu durumu anlamakta güçlük çekiyordu ve içten içe bu fedakarlığı kabullenemese de içindeki Rose'a olan derin bağlılık nedeniyle acısını bastırmaya, sevgili Rose'un bu nihai kararına saygı göstermeye ve onu desteklemeye karar verdi. Peki Rose bu kararıyla nasıl bir amaca ulaşmak istiyordu? İsterseniz onu Rose söylesin.
Muhteşem değil mi Steven? Bu dünya çeşitli imkanlarla dolu. Her canlı kendine has deneyimler yaşıyor. Gördükleri manzaralar, duydukları sesler, yaşadıkları hayatlar o kadar karmaşık, buna rağmen o kadar sade ki. Onlara katılman için sabırsızlanıyorum. Steven, ikimiz birden var olamayız. Ben senin yarın olacağım oğlum. Şunu bilmene ihtiyacım var. Kendini sevdiğin her an aslında ben seni seviyor olacağım. Seni sevecek ve sen olmayı seveceğim oğlum. Çünkü sen olağanüstü bir şey olacaksın oğlum. Sen gerçek bir insan olacaksın.
Hey Rose!
Onlara iyi bak Steven.
Rose'un bu kaseti kaydetmesinin de bir maksatı vardır. Bebeği doğduğunda kendisi var olamayacağı için oğluna veya kızına sevgi dolu bir hoş geldin ve aynı zamanda bir veda mesajı bırakır. Böylece çocuğu onun amacını sürdürecektir. Birlikte olmasalar bile annesinin onu her zaman seveceğini ve dolayısıyla ona eşlik edeceğini bilecektir. Rose bu videoları kaydettikten ve düzenledikten sonra kasetleri aslanın yelesindeki pembe boyuta koyar ve aslana uygun zaman geldiğinde onu oğluna teslim etmesini söyler. Yüksek ihtimal Rose sevdikleriyle üstü kapalı bir şekilde vedalaşmış ve Rose'un gideceğini bilen aslanla İnci derin bir üzüntü yaşamıştır. Böylece bir yaşam sona ererken bir diğeri başlamış olur. Rose ve Greg'in erkek bir çocuğu dünyaya gelir ve ona Steven Quartz Universe adı verilir. Steven'ın doğumunun getirdiği sevince rağmen Rose'un ani kaybı Greg, Garnet ve Amethyst'i sarsar. Bu zamanlarda Vidalia yeni birisiyle tanışır ve onunla şehir dışına çıkar. Bu süreçte Greg ve çocuğunun kendi evinde kalmasına izin verir. Her şey çok hızlı bir şekilde gelişmiş olmasına ve hissedilen büyük boşluğa rağmen Greg sorumluluk sahibi bir baba olmak için çaba gösterir. Kristal Taşlar da bu süreçte ellerinden geldiğince yardım etmeye ve Steven'ı anlamaya çalışırlar. Steven'a hediyeler verdikleri sırada Steven sevinir ve pembe mücevheri bir anda parlamaya başlar. Bunun üzerine Kristal Taşlar Steven'ı Rose'un farklı bir formu veya dönüşümü olduğunu düşünürler.
Hatta Greg bile Steven'ın tam olarak ne olduğu konusunda belirsizlik yaşar. Çünkü Steven hem insanlara hem de mücevherlere özgü davranışlar sergilemektedir. Bu nedenle Kristal Taşlar Steven henüz birkaç aylıkken onu Greg'in yanından kaçırırlar ve sözde Rose Quartz'ı geri getirmeye çalışırlar. İnci, Rose'un bebek yüzünden forma bürünemediğini düşünerek pembe elması bebekten ayırmayı düşünür. Fakat bunu yapacağı sırada Rose'un bu bebeği çok fazla istediğini hatırlar ve bunu yapmaktan vazgeçer.
Olmuyor. Ah, yapamıyorum. Bunu o kadar çok istemişti ki sadece nedenini anlamıyorum. Her şey büyümeli ve her şey değişmeli. Bunun insanlar için bu kadar doğal olması çok güzel bir şey. Ama bizim için doğal değil.
Greg şiddetli bir kar fırtınasında neredeyse donma tehlikesi geçirdikten sonra olay yerine ulaşır ve bu durum kristal taşların kendi eylemlerini yeniden değerlendirmesine yol açar. Artık odak noktası Rose değil, Steven'dır. Çünkü Steven onlara Rose'dan kalan tek şeydir.
Bu Rose'la ilgili değil. Şu andan itibaren her şey Steven'la ilgili olacak.